<laughs> Ne alakası yok. Abi. Hadi. Hadi affet bakayım. Hadi. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an merhaba, benim. Ne yapıyoruz? Bir dakika ya, şu arka plan niye böyle ya? Gençler bu arada her videoda artık böyle arada gördüğüm birkaç böyle hashtag patatesle yazılan sorulardan cevaplamaya çalışacağım. Ve gençler başlıyor. Abi gene Skype şakası çeker misin? Hop. Bir sürü gençler, yani şu an ekranda görüyorsunuz şurada bir yerlerde bir sürü skype troll isteyen arkadaşımız var gençler. Ve ben bunun farkındayım ama şöyle bir sorunumuz var. Skype'da artık herkes skype troll yaptığı için artık çoğu kimse inanmıyor ama <laughs> üzülmeyin. Sadece Skype'da troll yapılmıyor. Az sonra zaten izleyeceksiniz. O görüntü biraz önce çektim ama yorum üzerine çektim. Bir dakika, ben niye kendime bakıyorum ya? Kameraya bakmam lazım.
Evet arkadaşlar, şu anda istek üzerine <laughs> birini trolleyeceğim de. Bu biraz saçma oldu arkadaşlar. Şu an az önce coğrafya hocasıyla konuşuyordum işte. O sırada biraz konuştuk. Az önce tabi. Şimdi de <laughs> devamını getireceğim. Çok istediniz. Tabi ben her zaman trollediğim için birilerini hala trollüyorum. Neyse. Ben <laughs> hocam dur yazamadım. Ben size bir şey demek istiyorum. Hoca nereye gitti <laughs> hoca? Daha az önce konuşuyorduk. <laughs> Abi. Ay. Bu arada hava kararmaya başladı ve görüntü biraz kötü arkadaşlar. Çünkü normalde telefonla kaydediyordum ama şu an telefonla mesajlaşıyorum. Şu an burada. Neyse. Çok güzelsiniz hocam. <laughs> Hoca başka biriyle konuşuyor. Neyse. Hoca şaşırdı mı? Ne oldu? Ne oluyor lan? Heh, heh, yazıyor. Yaz bakalım hoca. <laughs> Abi bir saniye geliyorum. Geliyorum. Bir dakika. Evet şimdi gençler indirdim. Bir dakika, burayı da sansürlerim ben. Evet. <laughs> Bakın hocam. Çok güzel çıkmışsınız. 4.5G internetin hızı efsane. <laughs> Abi ne diyecek, ne diyecek, ne diyecek, ne diyecek. Hadi bakalım. Hadi. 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 Oğlum okuldan atıldım falan düşünsenize lan. Olmaz ki, bak bak şimdi ben ne diyeceğim. Yapmasa mıydım ki lan? Neyse. Troll budur. Yakında hep troll gelecek. Bilginize.
<laughs> Abi okulda görüşeceğiz biliyorsun değil mi? <laughs> Ne alakası yok. Abi. Hadi. Hadi affet bakayım. Hadi. <laughs> Babama laf etme lan. <laughs> G G G G. Abi G G. G G. Ay. Affettim yazdı. Şimdi kesin kuzenim yazdı falan diyecek ya. Of. Bu arada yanıyorum. Aha. Dua dersime katılıyorsun. Yaşasın. Yaşasın. <laughs> Bir troll daha. Bu kadardır. Hoca senle işim bitmedi yalnız. Hoca giderken kesin disiplin var yalnız. Evet. Videoya devam edelim.
Abi izleyicilerinle video çeker misin? Minecraft ya da Skype'te bizle konuşur musun? Kardeşim izleyicilerinle video çeker misin derken zaten ileride böyle bir şey olacak. Minecraft çekmem, haberin olsun. Skype'da konuşacağım. Böyle bir videom var. İzleteceğim yakında onu da. Ama hiçbir zaman yükleyemedim. Bir dakika ya, ben birazcık şöyle bir şey olayım ya. Uzun zamandır herkes şey yapmış. Bu arada 100 like'ın üzerine bu videoyu yapacaktım. 100 like daha gelmedi. Aha bir dakika, bu soru ciddi bir soru. Sevdiğim kızın manitası var ve onu aldatıyor. Ne yapalım? Bir dakika lan, ben soruyu baştan beri yanlış anlayıp üzülmüşüm. Şimdi sevdiği kız, sevgilisi var ve onu aldatıyor. Yani bir dakika, Paint yardımcım, en büyük yardımcım. Şimdiki bakın, bu soru ciddi bir soru, ben de o yüzden biraz ciddi moda giriyorum. Şimdi bu bir kız. Kızlara bakmadığımdan güzel çizemedim, kusura bakmayın. Bu bir kız. Tamam mı? Bu da bir erkek. Bununla çıkıyor. Ama aslında çıkmıyor. Bununla çıkıyor. Kırmızı nerede? Aslında bununla çıkıyor. Bununla çıkmıyor. Ama bizim kardeşimiz dur. Sen mor ol kardeşim, mor. Mor da iyidir. Mor iyidir. Sen de ne yapıyorsun? Sen de bunu seviyorsun. Şimdi sen bunu seviyorsun. Bu bunu seviyor. Bu bunu aldatıyor. Muhtemelen bu da bunu seviyor. Şimdi kardeşim senin yapman gereken şey, sen mutlu değilsin şu an. Bu bilmiyorum, mutlu olabilir. Bu mutlu. Bu olaydan habersiz gezinen kişi.
Şimdi kardeşim sen bunu uyarıyorsun, tamam mı? Bu o sinirle gidiyor, bunu öldürüyor. Tamam mı? Bu hapse düşüyor. Bu hapse düşüyor. Sen de gidiyorsun buna açılıyorsun. Olay sende. Abi çok zekiyim, lanet olsun ya. Ya lanet olsun. Bir dakika, ben bunu kaydedeceğim ya. Bir dakika. Evet. En kötü anın ne? Yardımcımız Paint bize yardımcı olacak şimdi. Bu arada bunu düşündüm biraz bu yorum okumadan önce. O yüzden affedin. Affedin beni. Lanet olsun. Şimdi bir dakika, şunu biraz uzaklaştır. Çok uzak oldu. Göremiyorum ben tam. Neyse tam ya, sorun değil. Şimdi fırçalar. Ben aşırı profesyonel cool çocuk ben. Bir dakika, ben biraz daha kalınım. Bu benim, tamam mı? Bu ben. Bu benim. Evet, bu benim. Şurada iki ön, şurada sıralar var, tamam mı? Sıralar var. Buralarda millet oturuyor. Evet, sırada başka ne yapılır? Şurada benim arkadaş, şurada da bir arkadaş var. Tamam mı? Şuralarda işte önde biraz daha sıra var. Ben en arkadayım. Burada da sıralar var. Burada da millet oturuyor. Burada da sıralar var. Şurada öğretmen masası. Evet, burada öğretmen masası. Şurada öğretmen. İngilizceci. Dersteyiz. Ne işliyorduk hatırlamıyorum. Ha, hangisi daha fazla falan gibi anlam mesela. More than falan, most than falan filan. İşte onu işliyorduk. Ben direkt anıya geçeyim isterseniz. İşte böyleydi, tamam mı? Dedi, ben biri dedi, yok yoksa ben mi dedim hatırlamıyorum. Dur bir dakika, anı pozisyonu. Anı pozisyonu. İşte biraz üzgün bir anı anlatıyorum şu anda. O yüzden moda girmeliyiz.
Yer kalmadı. Lanet olsun. SD kartta veri yeterli alan yok. Lanet olsun. Ah, god damn it.
Evet arkadaşlar, şu an geri gelmiş bulunmaktayım ama ışığım gitti. Bir dakika dur dur. Bir dakika, bu olmadı. İşte ışığım gitti az önce. Pardon, özür dilerim. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Ben dedim tamam mı hocaya? McLaren dedim, en pahalı araba. McLaren dedim. Arkadaş dedi. En pahalı araba şudur dedi. Abi Steam ne yapıyorsun Steam? Abi ben sana neyse. İşte dedik. Dedi arkadaş, tamam, en pahalı araba budur. Sonra şu vatandaş dedi ki McLaren ne lan ulan falan gibisinden bir şey dedi. Ben de dedim ki fakirler bilmez. Tamam mı? Ben de dedim fakirler bilmez. Ya öyle Allah belanı versin Steam. Allah belanı versin. Hadi hadi hadi, işimiz gücümüz var bizim. İşte gençler, hoca da dedi ki o sıra Lan döveceğim. <laughs> Lan kapkaranlık kaldık. Ya abi git bir ya. Get ne oğlum. Neyse. İşte hoca dedi. Ben dedim. Fakirler bilmez. Tamam böyle cool cool falan böyle. İşte neyse. Sonra hoca sordu bu arkadaşı. Şuna sordu. Bu arkadaş sordu. Senin araban ne kadar? Tamam. O bir sayı verdi. Şimdi hatırlamıyorum sayıyı. Yalan olmasın. O bir sayı verdi. Tamam. Bayağı büyük bir sayıydı. Sonra hoca bana döndü. Tamam dur, yüzü bana dönsün. Şöyle biraz hafif gülüyormuş gibi böyle bir tipi vardı. Neyse bana döndü, tamam mı? Seninki ne kadar lan dedi. Lan demedi de ne kadar dedi işte. Ben de dedim bilmiyorum hocam. Saymadım dedim. Hoca da dedi ki tabi fakirler bilmez. Sonra herkes lanet gibi bana güldü. Olamaz. Çok utandım o gün. O gün ağladım. O gün minik gözyaşlarımı saklamak için bu gözlüğü taktım. Lanet olsun, saça bak ya. Şaka yaptım, öyle bir şey yok. Bu anı gerçek ama gözlük mözlük yok. Evet. En önemli soru arkadaşlar. Neden patates? Neden patates biliyor musunuz? Çünkü gençler patates bitkinin toprak altında kalan yumurtaları patates olarak bilinir. Bu yumurtalar nişasta bakımından zengin olduğundan önemli bir besin maddesidir. Nerede kalmıştım? Patateste nişastadan başka belli bir oranda protein de bulunur. Yaşasın. Besin değeri 90 kaloridir. Abi duyuyor musunuz? İşte bu yüzden patates. Evet, devam etmeyeceğim. Hepinizin canını sıktığını biliyorum. Neyse arkadaşlar. Gençler bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Bundan sonra böyle yapacağız. Umarım trolü beğenmişsinizdir. Bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası troll açısından. Neyse işte bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Ölün lan. Şaka yaptım. Ölmeyin. Ölmeyin.